Merhaba tarih meraklıları. Hiç pagan inançlarının ve hazine ritüellerinin gizemli dünyasını merak ettiniz mi? Hadi birlikte keşfedelim. Paganizm, çok tanrılı ve doğaya dayalı bir inanç sistemi, tek tanrılı dinlerin yükselişinden çok önce vardı. Paganlar, doğadaki her şeyin bir ruhu olduğuna inanırlardı. Güneş, ay, ağaçlar, kayalar, nehirler, hepsi kutsal. Tek tip bir inanç sistemi değildi. Farklı bölgelerde kendine özgü ritüeller ve tanrılarla çeşitlilik gösteriyordu. Şimdi yeraltından bahsedelim. Paganizmde yeraltı sadece ölümle ilişkilendirilmezdi. Doğanın derin sırlarını barındıran kutsal bir alemdi. Bu yüzden paganlar değerli eşyalarını ve kutsal nesnelerini mezarlar, kutsal mağaralar, ağaç köklerinin altı ve nehir kıyıları gibi ilgi çekici yerlere gömerlerdi. Bu hazineler sadece güvenlik için saklanmaz, aynı zamanda ruhlara öteki dünyaya yolculuklarında eşlik eder ve kutsal enerjiyi doğayla birleştirirdi. Bazı pagan toplumları hazine gömme ritüelleri bile gerçekleştirirlerdi. Değerli eşyaları tanrılara adak olarak veya ruhlarla iletişim kurmak için gömerlerdi. Bu ritüeller, koruyucu tılsımlar, sözlü veya yazılı büyüler ve bu gizli hazineleri rahatsız etmeye cesaret edenleri lanetlemek için katı kurallar içeren ayrıntılı törenlerdi. Günümüze gelirsek birçok hazine avcısı bu eski pagan hazinelerinin peşinde. Avrupa, Anadolu ve İskandinavya'daki arkeolojik kazılar, savaşçı mezarlarında altın silahlar, şaman mezarlarında tılsımlar ve figürinler ve kutsal alanlarda adak eşyaları gibi büyüleyici buluntular ortaya çıkardı. Bu keşifler bize paganlar için hazinenin hem maddi hem de manevi bir değere sahip olduğunu hatırlatıyor. Yani bir dahaki sefere gizli hazineleri düşündüğünüzde unutmayın, sadece altınla ilgili değil, arkasındaki zengin, gizemli tarihle ilgili. Zaman yolculuğumuzda bir sonraki bölümde görüşmek üzere.